Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Fondip adlı bu merak ettiğim benim uzun süredir şekeri deneyeceğiz. Şimdi açıyorum. Biraz açması zor.
Fundipi bir tanıt. Nedir bu?
Bu tarafında böyle toz olan,
Önünü göster bize.
çerili toz olan, yani kirazlı toz olan.
Hmm.
Burasında da bir tane, bekle bakayım. Açamadım ama. Dur. Burası ayrı. Ondan. Burada da bir tane böyle şeyi olan bir tane böyle stick var ama stick kopulmuş.
Kırılmış mı?
Kırılmış stickimiz.
Onu batırarak mı yiyorsun içine?
Evet, hatta iyi oldu kırıldığı, sen de denersin.
Tamam. Bakalım.
Şimdi
Bakalım bir dakika göster. Nasıl bir şey?
böyle stickimiz var.
Bunu yalıyorsun herhalde.
Sonra batırıyorsun.
Tozunu da göster.
Tozu da bu şekilde. Şimdi batırdım zaten.
Hmm. Ekşi bir şey mi?
Deniyorum. Tatlı. Tatlı.
Güzel miymiş?
Çok güzel arkadaşlar. Sizin de denemenizi tavsiye ediyorum.
Uzun süredir bekliyordum bunu denemeyi değil mi?
Evet. Sonunda bu.
O stick bir süre sonra bitiyor mu öyle yalaya yalaya?
Ama anca 9 saatte.
O zaman bence hepsini bir anda bitirmemelisin.
Evet. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşürüz.
Kapatıyorum. Bizi takip etmeyi unutmayın.
Görüşürüz. <laughs> Bizi takip etmeyi unutmayın.